İyi günler. Bugün sizlere patates mantısı yapacağım. Yani adına öyle söylüyorlar. Hemen 7-8 tane patatesi haşladım ve gördüğünüz gibi ezdim. 1,5 yemek kaşığı yağ koydum tavamıza ve yarım tatlı kaşığı kadar pul biber atıyorum. İçerisine bir tepeleme tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atıyorum ve yağımı kapatıyorum. Hazırladığım yağı patatesimin üzerine döktüm ve birazcık da tuzlukla karabiber serpiyorum. Hepsini bir elimle yoğuracağım. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz katıyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Önce patatesimizi yuvarlıyoruz. Sonra içerisine çanak gibi veya tabak gibi biraz çökerek açıyoruz. Çatlayan yerler olabilir. Oraları da elinizle zaten patates birbirini tutuyor. Tutturabilirsiniz. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzdan koyuyoruz. Üzerine salçalı sos gezdiriyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.